Merhaba baba.
Merhaba kızım. Odana gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Evet. Ben geldim. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim baba.
Bana niye bakmıyorsun kızım?
Bak, ben aynı tokama, tokama aynadan bak.
Aa, aynadan tokana bakıyorsun. Ben gelmeyeyim buraya. Ben görünmeyeyim.
Bak.
Ay çok güzelmiş tokan. Kim aldı onu sana?
Ee, anne.
Annen aldı. Çok güzel.
Bak, şimdi seksek nasıl oynayalım?
Hı. Şimdi ne oynayacağız seninle?
Seksek.
Seksek oynayacağız.
Önce buradan başlayalım.
Evet, buradan başlıyoruz. Evet. Bence sen daha oynamasını tam bilmiyorsun.
Ben çünkü yemek yiyorum için büyüdüm.
Evet.
Artık güçlü oldum.
Evet.
Tarlaya da diyorum ki tarla ipeği kalışma diyorum.
Evet. İnsanlar yemeğini yerse güçlü olur. Çabuk büyürler.
Evet baba. Bak bu, bunu nasıl yapabileceğim? Şimdi nasıl bu?
Hadi. Hadi yap bak.
Bundan nasıl üstünde atladı?
Atla bakayım nasıl atlıyorsun? Ben bilmiyorum. Hoppa.
Hayır öyle olmadı.
Olmadı mı?
Ben ben öyle yaparsa sen de koleji.
Öyle değil mi diyeyim?
Baba öyle.
Evet.
Hayır sen, ben öyle yaptım sen de koleji.
Öyle değil kızım.
Nasıl?
Şöyle tam tur attırıyorsun. Hoppa.
Öyle de.
Peki sen biraz bu bebeklerinden bana bahseder misin? Barbie bebeklerin var senin.
Bak. Bu deniz kızı bunun babası. Bu Barbie bunun babası.
Aa, er,
Bu da bu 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 da du.
ben ben erkek Barbie ilk defa duydum.
Bu da du. Baba bu dolu da kalatay.
He, bu Duru hangisi o mu?
Dolu bu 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 da kalatay.
Öyle mi?
He bu dolu bu kalatay.
Hmm, çok çok güzel.
Dolu'nun annesi var he kalatayla.
Gelincik hangisi gelincik?
Gelincik mi?
Evet, o da bu mu?
Gelincik hayır bu da kalat. Gelincik bu.
<laughs> Kuş.
Aynen bu gelincik olsun.
Evet.
Bu da gelincik.
Evet. Senin Barbie'lerin içeride galiba. Dur bakayım ben bunlara. Ne yapıyorlar içeride? Yatıyorlar mı hepsi? Hmm.
Buna da dışarıya çıkmış bu böyle.
Burası, burası senin Barbie'lerinin evi mi?
Baba. Efendim kuzum. Ne yapalım anneyle piknik gideceğiz?
Ha,
Bilmiyorum ne bu. Dedim yapar.
diğer Barbie'lerini getirmek ister misin? Getireyim mi sana?
Evet, ben evden getirebilirim.
Sen kendin al hadi o zaman.
Bu vakti.
Tamam, diğer Barbie'lerini de getir. Oyna onlarla. Bakayım nasıl oynuyorsunuz.
Ben burada oynadım.
Orada mı oynayacağım?
Bu, bu aynısı babası bunun.
Evet.
Şimdi benim annem de babam. Bu du, bu kalata, bu da kalata, bu da dolu baba.
Evet. Evet. Barbie'lerini şöyle dizelim.
Bak du, atla nasıl koşsa baba.
Bir Barbie'nin de burada var.
Baba atla bak öyle.
Atlar öyle koşar değil mi?
Evet. Bak buna da nasıl koşsa.
Hmm.
Bunu bu bunlar ikisi kalata, bu da dolu.
Hı hı. Hı hı.
Atlar öyle koşsa. Ama yavaş ama.
Senin ne çok Barbie'n varmış. Kaç tane var acaba? Saydın mı sen?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Dokuz tane var.
on, hem iki,
Onu da göster bize.
dört. Bak bu, bak bu çirkin çirkin.
Evet.
Bak bu ne güzeldi kazakı ne. Bunu Yasin dayı aldı.
Bunu Yasin dayı mı aldı sana?
Bak kazakı ne güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Bak burası ben.
Peki bu maviyi kim aldı sana?
Bu. Bu mavi Ferhat abi aldı.
Evet. Ferhat abi bir gösterir misin bize? Onu da görelim. Güzel miymiş?
Arkadaşlarım görecekti.
Evet.
Bakın arkadaşlarım.
He.
Bak arkası da var.
Arkası da var.
Bak bu dizi.
Elbisesi çok hoş.
Bak ama İngilizce. Ne?
Elbisenin rengi mi?
Evet.
Blue.
Hayır İngilizce İngilizce.
Barbie bebek.
Hayır kazakı kazakı.
Hmm. Ben de bilmiyorum inan.
Hmm. Kazakı havuza benziyor.
Havuza benziyor. Blue yani.
Efendim? Evet yani blue.
Hmm.
Havuzda bak.
Hmm. Bu deniz kızı hangi renk? Bunu da
Benim kızı kuluku blue. Bu da blue. Burası purple.
purple.
Saçı da blue'du.
Evet.
Tokası ördeğe benziyor.
Ördeğe benziyor. Sarı yani.
<laughs> Evet yani yellow.
Yellow. Peki şu şu hangi renk?
Bu, burası tu, kazakı turuncu. Burası da yeşil.
Evet.
Tok, bu, bu da benim tokam.
Evet, senin tokayı.
Bu da bunun saçı.
Evet kızım.
Bak ayaklar da var ama ayakkabısı olmasın gerekmiyor bunun ayakkabı.
Evet kızım.
Ama bunun ayakkabısı var.
Evet kızım.
<laughs> Bu bu yapar birisine söylemiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama şu anda videoda herkes duydu bunu.
Neyi?
Söylediğini. Herkes izlerse görür.
Kimseye söylememen lazım. Değil mi?
Hı?
Söylememek lazım. Şurada bir bebeğin daha var. Arkada saklanmıştı. Orada ne yapıyor ya?
Sen benden korkuyor.
Ne kokuyor?
Benden korkuyor. He, benden korkmuyor, senden korktu.
Ha.
Sen yanındasın korkuyor.
Evet.
Bebiş korkma. Bu bak karnı teyze gibi şişko.
He, git getir bakayım.
Saklanma bebiş, korkma.
Gel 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 de.
Gel gel gel. Bir şey olmaz.
Hasta hasta değil mi? Getir bir muayene edelim onu.
Hasta hasta.
Hasta mı?
<laughs> Çok hasta.
Tamam. Çok hasta. Ay. Bebi senin neyin var?
Bunu kulaklarına tak. Kulakla, kulaklarına sonra takayım.
Bu konuşuyor mu peki?
Hem sonra buraya takayım.
Ha?
Aa, hasta.
Konuşuyormuş. Mem mi istiyor? Mem istiyor.
Ne? Bak bu ipe benim. Ben, ben şimdi buna balık vereceğim.
Biraz balık ver iyileşsin.
He, bebekler ve bundan süt içer. Bu da bir balonlusu olsun.
Tamam. Tamam. Bu da biber olsun. Şunu ağzına alınca susuyor mu? Tamam. Bak ne güzel içiyor.
Ya.
Tamam. Doydu galiba şimdi. Bir ateşine bak, muayene et bakayım neyi var.
Tamam. Sonra poposu, poposuna iğne yapacağım.
Tamam.
Önce kalbiler olur.
Hı hı.
Ben sonra ben burayı öyle taktım.
Tamam kızım.
Hmm, burası. Arkasını.
Sırtına bakmak lazım değil mi?
Gum. Gum.
Ateşi mi varmış? Neyi var?
Evet. Hadi poposuna in.
Hmm.
Burayı in.
Tamam, iğnen oradan bak. Getir o iğneni.
Aa, şimdi sustu.
Sustu mu?
Ay bir de konuştu da.
Bu, bu tarafla oluyor galiba.
Olmuyor.
Hah.
Mama. Yani anne diyor.
Anne diyor değil mi?
Yemek demiyor.
Hı hı.
Sadece anne anne diyor.
Mama diyor değil mi?
Ma mama demiyor. Evet mama diyor. Mama.
Mami, mama. İğnesi orada, getir yapalım.
Ne?
Kedinin altında.
Buraya.
Evet kızım.
Olmuyor.
Oldu.
Ama ben yine yaparsa geliyordu.
Gülüyor muydu önceden?
Ha.
O zaman getir bir bakalım. Burada ne var? Getir.
Çalıştırayım. Bekle bekle çalıştırayım.
Diğer tarafla çalıştırıyorsun galiba. Şurayla.
Hı.
Ya.
Oldu mu şimdi?
Hayır olmadı.
Yap şimdi sen. Ağladı. Hadi yap, tekrar yap. Ağlasın bir daha. Peki sen iğne yapınca kendine sen de ağlıyor musun? Doktor sana hemşire iğne yapınca ağlıyor musun?
Evet ama şimdi asılanı bitti.
Aşıların bitti. Çok güzel.
Evet.
Peki bu bebeğin uyuyor mu? Ay, uyanmış o da.
Ay ne güzel bak güzele bak bak.
Bakıyorum.
Bak elini de burnuna koymuyor.
Bu evet. Bunun adı ne?
Bunun adı Tombiş Bebiş.
Tombiş bebiş. Tombiş.
Bak bu iyileşti.
Tamam, onun ismi ne?
Bunun iyileşti.
Bu da maviş olsun. Gözleri maviş ya.
Hayır. Mavisi biz amcaya verdik.
Evet.
Büyürse Zeynep abla, Zeynep abla öyle diyecek baba.
Öyle mi?
Arkadaşların arkadaşların kuşu var.
Arkadaşlar kuşunuz var mı? Yorumlara yazın bakalım. Kuşu olanlar seninle irtibata geçsinler, değil mi?
Benim kuşum renkli.
Renkli, evet. Hangi renk senin kuşun?
Bir mavi hem hem yeşil renk.
Evet. Mavi ve yeşil.
Ne bunun burası pembe, pink.
Pink.
İngilizce pink, Türkçesi de pembe.
Evet.
Burası, burası havuza benziyor. Ama bu, bu bilmiyorum.
Tamam, o rengin adı ne? Evet. Şunu bilmiyor musun? Mavi olduğunu bilmiyor musun?
Bu mavi, bu da mavi, bu da hayır beyaz değil.
Beyaz. Yani
White.
white. Evet. İngilizce white, Türkçe
Türkçesi.
beyaz demek.
Evet, Türkçesi beyaz.
Oo,
İngilizcesi white.
öyle miymiş? Ben bilmiyordum, öğrendim.
Evet. Bu white. Bu da white, bu da white, bu pink, bu pink, bu, bu da white.
Hmm.
Kollarlı hadi renk. Bak benim kollarıma benziyor.
Evet.
He. <laughs>
Peki
Bu ye.
sarı.
Sağlı.
Bu sarı. Yellow.
Bunu aa şu düştü üstüne atalım. Bak beşiği öyle sallanıyor. Bebek içinden çıksın. Bak şimdi bu makinesini kapı bunu da öyle bunları kaldıralım.
Hı hı.
Bebek uyanırsa kaldırıyor.